Herkese yeniden merhaba. Pazar günü falan dinlemiyorum. Çalışmaya devam ediyorum. Bu arada sakallar gitti. Çünkü bir e, cilt rahatsızlığı nedeniyle e, doktor dostum e, biraz e, yüzümün nefes alması gerektiğini ifade ettiler. Bir müddet böyle. Sonra belki yaza doğru falan yeniden böyle bir e, sakal bırakabilirim. Ben sevdim esasında sakallı halimi ama çevremdeki pek çok insan da ya abi seni biraz e, yaşlı gösteriyor falan diyordu. Ne yapalım işte e, yeniden böyle bir e, kimliğimiz oldu. Biraz da kilo vereceğiz tabii bu son halimizden sonra. Farklı bir boyuta geçeceğiz. Yani e, ne demiş Nazım Hikmet e, bir şiirinde, hep onu söylerim. Yaşım itibariyle de çok yakın buluyorum o lafı. yetmiş yaşında bir ağaç dikeceksin ama başkaları yapsın, yetiştirsin diye değil. Kendin için dikeceksin, kendin yetiştireceksin demiş. Hayata bağlılık böyle bir şey. Yaşınız ne olursa olsun, gençlere özellikle söylüyorum, hayata bağlılığınızı çalışarak, eğlenerek, çevrenize pozitif enerji vererek devam ettirin. Köşeye çekildiğiniz an zaten bitmişsiniz demektir. Bunu da bir abi, bir baba e, yaşı e, olarak sizlere aktarmış olayım. Efendim, e, Orta Asya'da çok özel bir durumla karşı karşıyayız. Onu anlatacağım biraz. Bu Türk-Rus ilişkilerinin, yani Türkiye-Rusya ilişkilerinin yirmi birinci yüzyılın ilerleyen yıllarına dönük, ister Erdoğan-Putin ikilisi olsun, ister başka e, yöneticiler olsun, hepimiz faniyiz sonuç itibariyle e, olsun, e, bambaşka bir boyuta götürebilecek bir çalışma. Esasında bu çalışmayı yaparken ben e, niçin bunu Kopernik'ten bir kitap olarak çıkartmıyorum diye de düşünmedim değil. Şimdi oturacağım, bu anlattıklarımı geliştirerek bir kitap haline getireceğim. Çünkü Türkiye'de Avrasya dengelerinin de tıpkı transatlantik dengeleri gibi yanlış değerlendirildiğine inananlardanım. Yani transatlantik dengeleri içinde Mustafa Kemal hadi yüzümüzü batıya dönelim demiş diye kendine belirli bir kimlik barındırmış insanların gidip ben batıcıyım o zaman Amerikancıyım falan demesi gibi Avrasya denklemindeki ilişkileri de yani bir tür Çincilik, Rusçuluk gibi düşünenler var. Ben bunların hepsine karşı olduğumu devamlı olarak söylüyorum. Çünkü hegemonya hegemonyadır, emperyalizmin kimlik değiştirmiş modelleriyle de mücadele etmek bir Türk milli unsurunun ana görevlerinden biridir. Şimdi burada anlatacağım öykü esasında bizim Türk dünyası olarak, yani sadece Türkiye olarak değil, Türk dünyası olarak belli bir yıl içinde e, ciddi bir avantajı yakalayacağımızı gösteriyor. Şimdi bir profesör var, Rus profesör Alexander Lukin. Alexander Lukin, uzun uzun anlatmayacağım, yani zamanlar kısıtlı. Alexander Lukin hem Çin Halk Cumhuriyeti Komünist Partisi'nden hem de Şangay İşbirliği Örgütü'nden ayrı ayrı ödüller almış, yaptığı çalışmalarla Rus-Çin İttifakı diye adlandırılan bu ittifakı, hani bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı sergilenen bu ittifakı felsefi, idari, siyasi açıdan e, ele gelir hale getirmiş bir bilim insanı. Alexander Lukin. Sakın Dugin'le karıştırmayın. Dugin biliyorsunuz Slav milliyetçisi e, ve e, tamamen farklı bir adam. Yani onun için söylüyorum. Şimdi Alexander Lukin'in e, Washington Quarterly'de bir yazısı çıktı son olarak ve dedi ki bakın Amerikan hükümeti yanlış yapıyor. Esasında Rusya'da genel olarak eğilim Rus aydınlarının, elitlerinin, akademisyenlerinin genel eğilimi, eğer Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya karşı bu e, baskıcı politikalarını değiştirirse bizim de Çin Halk Cumhuriyeti ile oluşturduğumuz ittifakı yeniden gözden geçirmemiz gerekir yönünde. Çünkü Çin Halk Cumhuriyeti'nin özellikle Orta Asya'da e, izlemekte olduğu yollar ve metotlar konusunda Moskova'da e, ve Moskova devlet, yani Rus devletinin içinde artan bir endişe vardı. Şimdi bu, bu bana bir şimşek hızında bir noktayı ort-, e, hatırlattı. Daha önce de yorumladım ve o yorumlamamın devamında da M beşte e, Avrasya'da barışın hedef e, zemini Türk-Slav işbirliğidir diye de bir makale kaleme aldım ve bu konuda ne kadar erken davrandığımı şimdi daha iyi anlıyorum. Çünkü karşımızda bir realite var, bir gerçek var. O da şu.
Sadece rakamlar üzerinden bir gerçeği anlatacağım. Öyle kafama göre bir gerçek anlatmıyorum. Ee, Rusya Federasyonu'nun şu anda dünya haritasına baktığınızda yüz ölçümü on yedi milyon doksan sekiz bin iki yüz kırk altı kilometre. Dünya karalarının sekizde biri Moskova'nın yönetiminde bulunuyor. Ve bu coğrafyada, bu kadar büyük bir coğrafyada sadece ve sadece yüz kırk üç milyon insan yaşıyor. Dünya karalarının sekizde biri. Aynı şeyi Amerika Birleşik Devletleri'nde baktığınızda neredeyse yarısı kadar bir yüz ölçümü var Amerika Birleşik Devletleri'nin, Rusya'nın. dokuz milyon sekiz yüz otuz üç bin beş yüz yirmi kilometre karede üç yüz otuz bir milyon insan yaşıyor Amerika'da. Şimdi bilim insanlarına göre Rusya'nın nüfusu esasında bu kadar büyük bir coğrafyada en az, en az üç yüz elli milyon olması gerekiyor. Yani Rusya'nın şu anda en az üç yüz elli milyon nüfusa göre iki yüz milyon nüfus eksiği var. Bununla beraber normalinde Amerika ile kıyasladığınız zaman Rusya'nın şu anda sahip olduğu ve çok zengin kaynaklara sahip bu coğrafyada en az yine yani normal beş yüz elli milyon altı yüz milyon nüfusun olması gerekiyor. Bu yok. Tam aksine Rusya sürekli nüfus kaybediyor. Üretkenliği azalmış durumda. Kadınları çok çocuk doğurmak istemiyor. Açık konuşalım. Hani parasız pulsuzluktan da eskiden, şimdi o yok ama bu sefer de işte güzellik, güzellik hayatımızı yaşayalım, hedonizm falan. Onun derdindeler. O yüzden şimdi Rusya'nın Uralların batısında bir sorunu yok. Uralların batısında e, o coğrafyaya göre iyi bir nüfusu var. Yani Avrupa e, şeyinde ama uzak doğusunda <laughs> bakın rakamı söyleyeceğim, şaşıracaksınız. Rusya'nın uzak doğusu altı nokta dokuz milyon kilometre kare, yani Çin sınırı ve Sibirya şu bu falan filan. Orada yaşayan nüfus sekiz nokta üç milyon. Şimdi bu sekiz nokta üç milyon insanın yaşadığı sınırın öbür tarafında sadece yüz kilometre derinlikteki alanda Çinli nüfusu neredeyse üç yüz milyon.
Ve e, Rusya'da son dönemde gelişen, tartışılan konu, bu Çinliler bu boş coğrafyayı bir gün er veya geç bizden alır. Bizden alır bunlar. Zaten Lukin'in de makalesi biraz onu işaret ediyor. Ve e, diyor ki Rus, Rusya'dakiler, e, bir defa Çin Halk Cumhuriyeti bütün parasıyla Orta Asya'ya girdi. O, oysa Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin, Tacikistan da dahil buna ama biz onu Türk demiyoruz. Ama esas Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin güvenliğinden bir numaralı sorumlu olan Rusya. Ve biz orada Avrasya Ekonomik Birliği'ni oluşturuyorduk. Çin parasını kaptı geldi, bir kuşak ve yol projesi diye bir şey geliştirdi ve habire para dağıtıyor orada. Gerçi Xi ile Putin'in son telefon şey video buluşmasında da, daha önce yapılan anlaşmalarda da Avrasya Ekonomik Birliği ile e, Kuşak Yol Projesi'ni birleştirme kararı var ama Orta Asya Cumhuriyetlerini yönetenlerin bu işine gelmiyor. Her iki tarafla da ayrı ayrı pazarlık yaparak imkanları oluşturmaya çalışıyorlar. Onlar da kendi vatanları için çalışıyor. Yani Kazaklar, Özbekler, Kırgızlar, Türkmenler. Şimdi bir de e, tabii Rusya'yı rahatsız eden Türk Cumhuriyetleri içinde, e, tamam Azerbaycan çok iyi, çok bağımsız, Türkiye ile çok yakın ilişkide, Rusya dengesi falan ama Türkmenistan'ın hemen hemen bütün ekonomisi ve hatta mali varlığı Çin'e bağlanmış vaziyette. Doğalgaz ihracatı. Rusya habire Aşkabat'a müdahale etmeye çalışıyor. Bak biz bu işi dengeleyelim, bu işin gidişatı iyi değil falan diye. Hakikaten de iyi değil. Çünkü buradan da söylüyorum, yani Türk medyası da üzerine düşeni yapmıyor. Ee, burada çok fazla Türkmen çalışanımız var çevremizde. Onlardan da aldığımız bilgiler net. Ee, bir açlık sorunu var. Yani ekmek, buğday sorunu var Türkmenistan'da. İnsanlar çok kötü durumda. Onu da söyleyeyim yani e, devletin ve Türk e, Türk e, örgütlerinin, teşkilatının bu işlere bakması lazım. Şimdi ben de flashback yapan olay e, şu: iki gün önce Dimitri Peskov, yani KREMLİN'İN Türkolog olan sözcüsü. Dimitri Peskov biliyorsunuz bir Türkologtur. Esas bilim branşı Türkolojidir ve çok iyi Türkçe bilir. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Böyle Kremlin'e giriyordu veya Soçi'deydiler bilemiyorum. Böyle Erdoğan e, o dedi, Putin'e doğru yaklaşırken Peskov da buradaymış. Ne haber Peskov dedi. O da iyidir efendim dedi. Yani aralarında Türkçe konuşuyorlar Peskov'la Erdoğan. Şimdi e, Tina Kandelaki isimli bir Gürcistan doğumlu Rus e, gazeteci açıklamalarda bulundu. Ukrayna konusu, ekonomi falan. Kadın e, Tina Kandelaki sorularından birini Osmanlı İmparatorluğu'nun yeni biçimi Türkiye diye başladı. Çünkü Ukrayna'ya bizim bu bayraktarları satışımızdan pek memnun değil Rus kamuoyu. Peskov'un bakın cevabı ne oldu? Şimdi geliyoruz işin aslına. Yeni Osmanlı İmparatorluğu diye bir şey yok. Size katılmıyorum. Bir. Bununla birlikte Türkiye'de Türk dünyasının manevi birliği fikri son derece popüler. Türk dünyasının kültürel, tarihi bir birliği var. Orta Asya ülkeleri, hatta Rusya Federasyonu'ndaki cumhuriyetler, Tatarlar, Başkurtlar, Türklerle ortak bir tarihe sahip. Bunu söyleyen Kremlin sözcüsü. Yani bizdeki karşılığı İbrahim Kalın. Bu hem dilsel hem de kültürel bir tarih ve ortak gelenekler. Bu nedenle bunda bir sorun yok. Şimdi yaklaşık nüfusunun yüzde on beşi Müslüman, yüzde yirmisi de Türk olan bir Rusya Federasyonu'nun çok önemli bir karakteri söylüyor bunu Dimitri Peskov. Ve gerçekten de baktığınız zaman Altay Cumhuriyeti, Başkurtistan, Tataristan, Tuva, Yakutistan, Çuvaşistan, tabii diğer Müslüman Dağıstan'ı, e, Kabardey, Balkarları falan hiçbirini saymıyorum. Yani direkt çok fazla Türk Cumhuriyeti'nin olduğu bir Rusya Federasyonu. Ve mesela bu açıklama, e, bu açıklama on dokuz bugün on yedisinde ama bir Aralık iki bin yirmi birde mecliste, yani e, Duma'da, e, Rusya'nın meclisinde benzer konu açıldığında bakın Sergey Lavrov ne dedi? O da Ermeni asıllı Rusya Dışişleri Bakanı yani. Diyor ki Rusya Türkler için diyor. Rusya buna normal bakıyor ve burada kültürel süreçler ve dilsel geleneklerin desteklenmesi söz konusuysa bundan korkulacak bir şey olmadığını düşünüyoruz Türk Dünyası İşbirliği Teşkilatı. Eğer sizin duyduğunuz bizim, sizin duyduğunuz dediğim milletvekilleri. Eğer sizin duyduğunuz bizim henüz teyit etmediğimiz askeri işbirliği boyutları söz konusu olursa elbette bu fayda sağlamaz. Türk dünyası haritasında kötü bir şey görmüyoruz.
Soydaşlarınla ilişkilerini geliştirmekte yanlış bir şey yok. Biz de dünya haritasını farklı tonda boyayabiliriz dedi Lavrov. Ne o Türk dünyası haritası? Hatırlayın. on yedi Kasım günü Erdoğan Bahçeli'yi ziyarete gittiğinde Bahçeli bir Türk dünyası haritası hediye etti ona ve birlikte bir fotoğrafları çıktı. Ve hemen Amerikancısı, şusu busu, efendim bu işte Rusları çok rahatsız eder diye ortalığa döküldüler ve şok edici gelişmeler oldu işte bu türden. Mesela o dönemde de Peskov yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir açıklamasında aynı soru soruluyor. Türk ortaklarımız Türk dünyası fikrini geliştiriyor. Bu normal bir şey. Üzü, üzüntü duyabileceğim bir tek nokta Türk dünyasının merkezinde büyük bir kırmızı yıldız bulunmaması. Orası merkezdir ve Türkiye'de değil. Orası merkezdir ve Türkiye'de değil. Türk dünyasının merkezi diyor. Rusya Federasyonu topraklarında Altay'da her Türk e, için kutsal olan doğup yayıldıkları yerde. Bunu ben bir Türk olarak, Türkolog olarak söylüyorum. Yani şimdi benim anladığım şu. Rusya sonuç itibariyle iki unsurun, iki unsurun bu bölgeye, yani Orta Asya'ya ve kendi coğrafyasına musallat olmasını istemiyor. Bir, Amerika Birleşik Devletleri Afganistan sonrasında bunu başarıyla önledi ve oradaki hiçbir Türk Cumhuriyeti Amerikalılara e, şey vermediler, üs falan vermediler. Bu doğaldır, normaldir. Çünkü sonuç itibariyle eğer Afganistan'dan bir güvenlik sorunu doğarsa oradaki Türk Cumhuriyetlerinin ordularıyla Rus ordusu, isterlerse Türk ordusuyla beraber bu işi çözebilirler. Yani onun için bir Amerikan askerine ihtiyaç yok. Fakat Rusya aynı zamanda biraz önce sözünü ettiğim nüfus yapıları, geniş coğrafyalar vesaireden dolayı Çin Halk Cumhuriyeti'nin de hem Orta Asya Türk Cumhuriyetlerine hem de Sibirya vesaire gibi çok geniş coğrafyalara girmesini istemiyor. Esasında bu konuda açık ve net söyleyeceğim. Bu politikalarda, yani Türkiye ile Rusya'nın başka unsurların o bölgeye girmemesi politikalarına sağ olsun Çinliler Uygurlara karşı geliştirdikleri soykırımla zaten büyük bir katkı sağladılar. Bakın, kimse şu anda yüksek sesle konuşmuyor ama ben bütün olayları takip ediyorum.
Ee, Çin Halk Cumhuriyeti'nin sınırları içinde sadece Uygurlar yaşamıyor. Müslüman e, toplum olarak hayli yüksek miktarda Kazak da var. Ve bu Kazaklarla Uygurların önemli bir bölümü şu anda Kazakistan'a kaçmış durumdalar. Kazakistan devleti tabii ki içinde bulunduğu coğrafya nedeniyle Pekin'le korakor bir kavga arayışında değil ama ama gerek Kazakistan, gerek Kırgızistan, Özbekistan ve tabii ki Türkmenistan şunu gördüler. Yarın bir gün iki bin otuz iki bin ellide yarın bir gün bu bölgeye dönük bir Çin yayılması yaşanırsa Çin, Ruslar gibi Türklerle bir arada yaşamaya mütemayil, alışık bir devlet olmadığı için bugün Uygurların ve Çin'de yaşayan Kazakların başına ne geliyorsa yarın da Orta Asya'daki Türklerin başına onun geleceğini anladılar. Bu geleceği belirleyecek bir anlamı ama bugünü değil. Geleceği belirleyecek. Yani Kazaklar, Kırgızlar, Özbekler şunu gördüler. Vay, biz Ruslarla asırlardır beraberiz. İyi günümüz oldu, kötü günümüz oldu. Tamam, Sovyetler Birliği'nde beraberdik. Nazi Almanya'sını beraber yendik ama sonuç itibariyle Sovyetler Birliği dağıldığı zaman kendi kimliklerimizle, kendi cumhuriyetlerimizin bağımsızlığı içinde yaşıyoruz. Ama bu Çin kendi topraklarında kendi vatandaşı olana bunu yaparsa bana ne yapmaz diye tabii ki düşündü. Şimdi Rusya'nın Türk dünyası ve özellikle Erdoğan, Bahçeli'nin sergiledikleri duruma bakışı, Alexander Lukin'in Amerika'yı uyarışı vesaire şunu gösteriyor. Türk-Rus ittifakı bu bölgede coğrafyanın gerçek sahiplerinin ittifakı olarak ortaya çıkar. Türkiye'nin Orta Asya politikalarında FETÖ'yü dışlaması ve bir Amerikan casusluk örgütü olan FETÖ ile mücadelesindeki kararlılığı Rusya'nın Türkiye'nin Orta Asya politikasına olan güvenini belli ki arttırmış. Hiç beklemediğimiz sonuçlar bunlar. Şunu görüyor Rusya. Bunlar Amerikalıların buraya yerleştirdiği casusluk teşkilatını temizlemekte kararlı olduğuna göre ben geleceğe dönük olarak stratejimde Amerika'yı ve Çin'i buradan uzak tutmak için Türkiye ile işbirliği yaparım. Türkiye de benimle işbirliği yapar. Zaten yapıyor.
Bakın Peskov'un aynı konuşmada Tina Kandelaki'ye söylediklerini aktarıyorum. Tina Kandelaki'ye. Bildiğiniz gibi Erdoğan'ın Putin'le sıcak ilişkileri, hatta dostane ilişkileri var. Bu ilişkiler ihtilaflar olmasına rağmen en zor konularda bile bir araya gelmelerini ve en zor sorunları çözmelerini sağladı. Bu birçok kez yaşandı. Hem Suriye'de hem de geçmişte ikili ilişkilerde. Uçağa bahsediyor, uçak düşürdük ya. Bir takım ihtilaflara rağmen Türkiye bizim çok önemli bir komşumuz, çok önemli büyük projelere ortağımız ve birçok bölgesel sorunun çözümünde de muhatabımız diyor. Konu budur. Benim gördüğüm kadarıyla biz farkında mıyız bilmiyorum. Mutlaka farkındayızdır. Tabii ben kendi devletimi de küçük görecek halim yok. Ee, Rusya'nın stratejisinde, Orta Asya stratejisinde birlikte olmak var. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Avrasya coğrafyasının barış, istikrar ve zenginlik üretme zemini Slav, Türk dostluğuna ve hatta ittifakına bağlıdır. Bunu böyle yaparsak ancak emperyal ve hegemonyacı güçleri bu bölgeden uzak tutar ve kendi kardeşlerimizle iyi bir zenginlik üretebiliriz diye düşünüyorum. Gördüğüm de budur. Bakacağız. Ee, Türkiye'nin özellikle Ukrayna'da eğer Ocak başı itibariyle bir ara buluculuğu gerçekleşebilirse ben e, bu anlamda Avrasya'ya dönük olarak, Türkiye'ci Avrasya'ya dönük olarak e, hayli umutlanacağım. Kalın sağlıcakla.